Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana sarmak yerine alternatif olarak yapabileceğiniz, yapımı çok kolay, lezzeti bir o kadar güzel olan lahana lazanya tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Bu tarifimde küçük boyutta olan bir adet lahana kullandım. Lahananın üzerindeki kötü yapraklı olan bölümlerini güzelce temizliyorum. Daha sonra bütün yapraklarını tek tek ayıracağım. Kök kısmından başlayarak aşağı doğru bıçakla çizikler atıyorum. Böylelikle yaprakları ayırma esnasında daha kolaylık olmuş olacak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Lahananın bütün yapraklarını bu şekilde ayırdıktan sonra güzel bir şekilde yıkıyoruz. Ocağımızda kaynamakta olan suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bu aşama çok önemli. Sizler de lahananızı haşlamadan önce mutlaka suyun içerisine tuz atın. Kaynayan suyun içerisine lahanayı koyduktan sonra kaşık yardımıyla güzelce üzerlerini bastırıyoruz. Böylelikle kaynar suyun her tarafa gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatarak 5 dakika boyunca haşlanmasını bekliyoruz. 5 dakikanın sonunda tenceremizin kapağını açarak lahanaları ters çeviriyoruz. Bu tarifi yaparken lahanaların çok pişmiş olmasına özen gösterelim. Sarma yaptığımız gibi hafifçe haşlamıyoruz. Biraz daha pişkin hale getiriyoruz. Bu arada diğer tarafa da soğuk suyu koyduk. Lahanalarımız yeterince haşlandı. Kevgir yardımıyla lahanaları soğuk suyun içerisine alıyoruz. Soğuk suyun içerisine almış olduğumuz lahanaların pişme aşamasını bu sayede durdurmuş oluyoruz. Kalan lahanaların da hepsini bu şekilde tencerenin içerisine koyduktan sonra 5 dakika bir tarafını, sonra diğer tarafını güzelce haşlayıp soğuk suyun içerisine alıyoruz. Sarmayla uğraşmak istemiyorsanız gerçekten bu tarif çok güzel ve lezzetli oluyor.
Lahanaların hepsini bu şekilde hazırladık ve kenara aldık. Bu arada biz de iç harcını hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağını tavamıza koyduktan sonra içerisine bir adet kuru soğanı ekliyoruz. Kuru soğanın diriliği geçinceye kadar bu şekilde kavuruyoruz. Daha sonra içerisine 2 diş sarımsağı ezdik, onu da ekliyoruz. Soğanlarla beraber sarımsağı da güzelce kavuruyoruz. Kavrulan soğanın içerisine 300 gram dana kıymayı koyuyoruz. Kıymayı da karıştırarak kavuruyoruz. Kıymayı karıştırarak kavurduğumuz zaman hiçbir topaklanma olmuyor. O yüzden sizlere tavsiyem, siz de bu şekilde karıştırarak kavurun. Kavurma esnasında kıymalar ilk olarak suyunu bıraktı, daha sonra da güzelce suyunu çekti. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Domates salçasını da güzelce kavuruyoruz. İç harcımızın içerisine bir adet domatesi küçük küçük doğradık, onu da ekliyoruz. Domateslerin de güzelce pişip diriliği geçinceye kadar bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz. İç harcımızın içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tereyağını ekliyoruz. Baharatlar ve tereyağı birbirine geçinceye kadar bu şekilde kavuruyoruz. Daha sonra soğuması için iç harcımızı kenara alıyoruz. Lahana lazanyayı hazırlamak için beşamel sosu yapıyoruz. Tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. Eriyen tereyağının içerisine bir yemek kaşığı unu ekliyoruz. Unla birlikte tereyağını güzelce kavuruyoruz. Kavrulan unun içerisine 2 su bardağı sütü ekliyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Beşamel sosunu da kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Beşamel sosunun içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Normalde yapmış olduğumuz beşamel sosunda 2 su bardağı sütün içerisine 2 yemek kaşığı un koyuyoruz. Ama ben 1 yemek kaşığı un koydum. Beşamel sosun biraz sulu olmasını istiyorum. 5 dakika boyunca da bu şekilde kaynayan beşamel sosumuzu ocağımızdan alıyoruz.
Kare borcamın içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyduktan sonra fırça yardımıyla her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra haşlamış ve süzdürmüş olduğumuz lahanaların kalın kısımlarını kesiyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Lahananın hepsini bu şekilde güzelce hazırladık. Tepsimizin taban kısmına 3 sıra olacak şekilde güzelce yayıyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Ayrıca diğer tariflerime de göz atmayı sakın unutmayın. Lahanayı 3 sıra olacak şekilde tepsimize dizdikten sonra iç harcımızın yarısını lahananın üzerine döküyoruz. Daha sonra kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Yaymış olduğumuz iç harcının üzerine tekrar 3 sıra olacak şekilde lahana yapraklarını diziyoruz. Bu arada fırınımızı da 200 derece alt üst ayara açtık. Lahana lazanyamızı sıcak fırına koyacağız. 3 sırayı da bu şekilde koyduktan sonra kalan iç harcımızın hepsini lahananın üzerine koyuyoruz. Kaşık yardımıyla onu da güzelce her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Daha sonra kalan lahana yapraklarının hepsini tepsinin üzerine yayıyoruz. Bu şekilde dizme işlemimizi bitirdik. Lahana ve iç harcını elimizle bastırarak sıkıştırıyoruz. Daha sonra üzerine beşamel sosunu döküyoruz. Spatula yardımıyla her tarafa gelmesini sağlıyoruz.
Beşamel sosun üstüne 100 gram kaşar peynirini rendeledik, onu da koyuyoruz. Bu kaşar peyniri de yemeğimizin lezzetine lezzet katmış olacak. Yemeğimiz hazır, artık sıcak fırına götürüyoruz. 20 dakika boyunca 200 derecelik fırınımızda pişiriyoruz. Lahanamız ve iç harcımız pişmişti. Sadece kaşar peynirlerin kızarmasını istiyoruz ve lezzetin birbirine geçmesini istiyoruz. 20 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Bıçak yardımıyla servis edeceğimiz ölçülerde kesiyoruz. Aslında çok aşamalı gibi gözükebilir fakat lahana sarmasından daha kolay ve daha lezzetli oluyor. Eminim sizler de denediğiniz zaman bu güzel lezzeti vazgeçemeyeceksiniz. Sizlere bir de bu güzel yemeğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Kat kat lahana arasındaki kıyma harcıyla ve üzerindeki beşamel sosuyla harika bir yemek oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana her zamanki gibi yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.